Hepinize sevgiler arkadaşlar. 14-20 Şubat haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor, bunların üzerinden geçelim. Arkadaşlar haftaya başlar başlamaz hemen 14 Şubat tarihinde Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor ve 3 hafta bu burçta kalacak. Şimdi Merkür bizim iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi gösteren gezegen. Nasıl iletişim kuruyoruz, kendimizi nasıl ifade ediyoruz, aslında bunları anlatıyor bize genel olarak. Ve Kova burcu Merkür'ün kendini iyi hissettiği burçlardan bir tanesi. Çünkü Kova burcu daha sosyal, toplumsal özgürlüklere düşkün, daha modernize, idealize etmiş olduğumuz konuları anlatan bir burç. Sosyal, toplumsal konulara karşı da daha duyarlı, daha adaletli, hakkaniyetli olabilen bir burç. Dolayısıyla Merkür kendini burada daha iyi hissediyor, daha iyi ifade etme şansını bizlere tanıyor diyebiliriz. Siz Oğlak burçları adına Kova burcu ise sizin parasal kazanç alanınız arkadaşlar. Cebinize giren parayı gösteren alan. Dolayısıyla Merkür gibi bir gezegenin bu alanda ilerleyecek olması 3 hafta boyunca parasal kazançlarınızı ne şekilde arttırabilirsiniz? Alternatif olarak nerelerden para kazanabilirsiniz? Bununla ilgili iletişimlerinizi hızlandıracağınızı, belki karşınızdakilerle fikir alışverişlerinde bulunacağınızı veya bu konularla alakalı ekstra araştırmalar yapacağınızı, belki eğitimler alacağınızı da gösteriyor durumda. Kova burcuna geçtiği için Merkür, tabii ki burada aklımıza gelen ilk şeylerden bir tanesi internet, dijital teknoloji veya hani bunun üzerinden kazanılan paralarla alakalı olarak gündeme gelebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber hani eğer ilginiz varsa bu tarz yatırım argümanlarına belki Merkür'ün Kova burcunda ilerlediği dönemde bu tarz değerlendirmeleri yapabilirsiniz gibi duruyor. Şimdi Çarşamba günü önemli arkadaşlar. 16 Şubat tarihinde Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay önemli çünkü geçen yılın sonuna doğru 19 Kasım tarihinde Boğa Burcu'nda bir ay tutulması yaşamıştık. Ve hani o tarihten bu zamana kadarki dönemi böyle gözünüzün önüne getirirseniz ağırlıklı olarak tüm dünya üzerinde ve ülkelerde hani ekonomik ve finansal anlamda bir takım dalgalanmaları hani hepimiz deneyimledik diyebiliriz. Şimdi bu Aslan Burcu'ndaki dolunay da o 19 Kasım'daki Boğa burcundaki ay tutulmasına bir atıfta bulunuyor. Onun böyle bir altını çiziyor, üstündeki tozu atıyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla hani bu önümüzdeki 15 günlük süreçte bu Aslan Dolunay'ı ile birlikte karşımıza çıkacak durumlar gene parasal ve finansal konular veya oradaki dengeyi sağlamak üzerine kurulu olabilir aslına bakarsanız. Diğer taraftan siz Oğlak burçları adına Aslan Burcu yani Dolunay'ın gerçekleşeceği alanın zaten finansal bir temsiliyeti var. Burası da üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösteren alan arkadaşlar. Bu sizin eşiniz, partnerinizin gelirleri olabilir, miras, nafaka gündemleri olabilir, banka kredisiyle alakalı olan işler olabilir, belki vergisel sigortadan alacaklarınızla alakalı olabilir veya hani ortaklaşa işleriniz varsa buradan size gelen paraları da gösteren bir alan aslında ve bu alanda bir dolunay olması aslında hani bu parasal dengeyi sağlayabilmekle alakalı halletmeniz gereken veya çözmeniz gereken durumları size ifade ediyor olacak. Dolunaylar arkadaşlar astrolojik olarak yeni başlangıçlar yapabilmemiz için Bize sıkıntı, sorun yaratan konuları finalize etmek teması taşır. Dolayısıyla hani sizin adınıza da ortaklaşa kazançlarla ilgili eşinizin gelirleri, işte dediğim gibi ortak işleriniz varsa oradan gelen para, banka kredisiyle ilgili belki bu bir borç durumu da söz konusu olabilir. Hani bunu kapatabilmek için, orada hani o parasal dengenizi düzenleyebilmek için neyi ne şekilde yapmanız gerekiyor? Biraz aslında bunları ifade ediyor gibi duruyor burada. Yani işin içerisinde bir para var. Dolunay'ın gerçekleştiği gün arkadaşlar Venüs ve Mars kavuşum gerçekleştiriyor. Bu çok güzel bir etki çünkü bunu Oğlak Burcu'nda yapıyorlar. Sizin burcunuzda yapıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla tabii ki Venüs-Mars kavuşumu dendiği zaman aklımıza ilk gelen şeylerden bir tanesi aşk veya ikili ilişkiler, yeni ilişki fırsatlarıyla alakalı olan gündemi aslında ifade ediyor. Fakat tabii ki bunu sadece aşka yormamız çok doğru değil. Yani hani Venüs'ün sonuçta finansal bir temsiliyeti var. Mars da yüceldiği Oğlak Burcu'nda hani bununla ilgili mücadeleyi, stratejileri güçlü bir şekilde yansıtabilmek anlamına da geliyor. Dolayısıyla hani bu Aslan Dolunay'ında parasal konuları çözmeye çalışıyoruz, dengeyi sağlamaya çalışıyoruz bir yandan, ama diğer taraftan tabii ki Oğlak Burcu'ndaki Venüs-Mars kavuşumuyla birlikte kendimize güvendiğimiz, idealize etmiş olduğumuz parasal, finansal düzenimizle alakalı olarak uygulamaya koymak istediğimiz şeyleri de gerçekleştirebilme fırsatını bize veriyor. Aşk da veriyor mu? Veriyor tabii ki. Varsa eğer beklentisi olanlar, hani bekar olanlar veya işte evlilik yolunda atılacak adımlara hani hasret olanlar diyelim. Hani onlar için de çok güzel fırsatların karşılarına geleceklerini söyleyebiliriz. Sonuçta hani burada bir birliktelik durumu var. Venüs'le Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki kavuşumu tabii ki aşk ve ikili ilişkiler konusunda diğer burçlara nazaran size daha büyük bir fırsat ve şans veriyor. Aynı zamanda hani kendi işinizi kurmak, belki bir ortak vasıtası, bir finansör desteğiyle birlikte idealize ettiğiniz konuları hayata geçirmekle ilgili planlarınız varsa yine bu Venüs-Mars kavuşumu Aslan Dolunay'ıyla birlikte size destek sağlayacak durumda olacaktır arkadaşlar. Cuma gününe geldiğim zaman 18 Şubat tarihi önemli. Burada Güneş Balık burcuna geçiş yapıyor ve bir ay bu burçta kalacak. Şimdi Güneş bizim kişiliğimiz, benliğimiz, egolarımız, kararlı yönümüz, mantıklı tarafımız, nerede ne şekilde parlamak istiyoruz, kendimizi ne şekilde göstermek istiyoruz bunu anlatıyor aslına bakarsanız. Şimdi Balık burcundaki Güneş daha duygusal, daha manevi anlamda huzura ihtiyaç duyan bir model çiziyor. Siz Oğlak burçları adına Balık burcu ise sizin yakın çevreniz, eğitimler, yetenekli olduğunuz alanlar, internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran her türlü satış ve pazarlama konusunu ifade eden alanı aslında gösteriyor. Burada hani hayal gücü ve yaratıcılığı kullanarak kendi yaratıcılığınızla ortaya çıkartabileceğiniz her türlü iş ve projeyi de bu işin içerisine dahil edebiliriz. Güneşin bu alana geçmesi elbette ki önümüzdeki bir aylık dönemde hani kendi yeteneklerinize güvenebileceğiniz, Belki hani interneti, dijitali kullanarak yapabileceğiniz satış, pazarlama konuları veya hani bir blog açmak istiyorsunuz, kitap yazmak istiyorsunuz, kendi yaratıcılığınızı kendi meşrebinizce hani ortaya çıkartmak istiyorsunuz. Bununla ilgili konularda kendinizi gösterme fırsatını aslına bakarsanız size sunuyor. Aynı gün Jüpiter ve Uranüs arasındaki pozitif etkileşim devrede. Jüpiter-Uranüs böyle her zaman denk geldiğimiz etkileşimlere sahip değiller arkadaşlar. Yani hani çok uzun zamanda bir denk geliyorlar Jüpiter'le Uranüs ve bu sefer pozitif yönlü yapıyorlar bu etkileşimi ki bu çok güzel bir şey. İşte Jüpiter de Balık burcunda, kendi yönettiği burçta, yani işte o sizin yetenekli olduğunuz alanlar, hayal gücü, yaratıcılık, satış, pazarlama konularını içeren alanınızda. Yani yaratıcılığınız, ilham gerektiren işlerdeki organizasyon yeteneğiniz veya bu konudaki kurduğunuz stratejiler çok güçlü durumda yansıyor şu anda. Uranüs ise Boğa burcunda. Bu alan sizin için her türlü işte aşk konularını ifade ediyor olabilir. Diğer taraftan hani çocuklarla alakalı olan konular, hobileriniz, yatırım, borsa, finans konularını içeren alanınızı aslında gösteriyor. İkisi arasındaki uyumlu etkileşim aslında hani yeteneklerinizi ortaya çıkartmak istediğiniz konularda veya hobi olarak görmüş olduğunuz işlerden ekstra para kazanabileceğiniz uygulamaları hayata geçirmeye hazır bir dönemde olduğunuzu da aslında ifade ediyor. Belki hani konuyu bu açıdan değerlendirirseniz hayata geçirmek istediğiniz meseleler varsa işte bu Aslan Dolunayı ile birlikte başlayan dönemde hani kişisel anlamdaki o gelir dengenizi sağlayabileceğiniz ekstra projelerinizi de hayata geçirebilme fırsatınız olacaktır diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Oğlak Burçları.